Arkadaşlar şimdi akşam oldu, pijamamı falan giydim, banyo da yaptım. Şimdi arkadaşlar bu donmuş. Bu arada ben şu anda video yüklemedim. Bu videodan sonra yükleyeceğim. O videomuzu ee, neydi ismi? Ee, kontrol, evet. Şimdi bu da akşam kontrolü, bir de sabah kontrolü var. Sabah kontrolünde zaten iş bitiyor. O gün e, çok ödevim olmazsa onu kırıyoruz. Arkadaşlar ben de bir ara bakmıştım. Hepsi donmuş neredeyse. Bayağı bir güzel gözüküyor ayrıca. Bakın şurada Milan silgimiz var. Burada pelikan, yeşil pelikanımız var. İşte havucumuz var. Burada sonra e, neydi, dinozorumuz var. Çok güzel. Sonra burada patlıcanımız var. Burada bir tane daha dinozor. Burada mısırımız. Burada bir tane daha dinozor ve ucunda da şeyimiz var. Aman unuttum. <laughs> Şimdi buraya eksik figürlerden ekleyelim. Ekleyelim. Ahlelele ahlelas. Bir tek eksik figürleri ekleyeceğim. Ya sen de bir sus ya. Kapan. Mina linda perigosa rouba meu coração. Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Ah, ah. Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Ah. Vai, vai, metrar, puta, vai, vai, metrar. Menişe paz. Daminger. Şimdi arkadaşlar buna da su koyuyoruz. Yine önceki videomuzdaki gibi yapacağım. İnşallah önceki videomuzdaki gibi kırılmaz yine buzu. Buz katmanı bu kırılırsa çok kötü olur. Bismillah. Bakayım kırıldı mı? Yok, katman daha kırmadı. Bir soğuk yapalım, soğuk soğuk. Yes. Kırmadı sanırım. Bakıyorum. Yes, katmanı kırmadı arkadaşlar. Çok güzel, bu sefer bayağı koruma, yani şey olmuş. Bayağı bir e, donmuş bu sefer. Öncekinde çok donmamıştı, o yüzden kırılmıştı önceki katman, ben biliyorum onu.
El ela se ela sovi nu vai me pressão menalida perigosa ruba mi coração.
Tavsiye
Vay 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 dukada dukada du.
Valla bir buçuk alır
Bir yer fortlamış arkadaşlar. En alt katmana kadar delmiş bir tanesi.
Ya adam uyuyor işte, çok rahat.
Oraya çok gelmesini istemiyorum. Buraya geri gelirse çok kötü olur.
Bakacak o.
El ela se ela subi nu vai me pressão minalida perigosa ruba mi coração. Abi bazı yerleri kırılmaya başlamış.
Ne var ki ben açtıktan sonra?
Ya daha başka bir şey yok mu ya bunun yerine? İnşallah duracak arkadaşlar. Böyle durursa çok güzel. El ela se ela sove nu vai me preso menalida perigosa rouba mi coração. Ya
Uyusun
abi bu nasıl bu kadar hızlı kırılıyor?
Komple Komple.
Burayı daha düzeltemem.
Bir tanesi de
Burası artık pelikanın üstüne geldi.
Dedi, sen de tedirgin olursun dedi. Ne gerek var dedi.
Oğlum çok hızlı şey oldu.
Rahat ol, biz de rahat olalım dedi.
Şuraya koyalım.
Halledeceğim, halledeceğim.
Abi bu katman çok hızlı eridi. Öncekinde yetiştirebilmiştim. Bu katmanda hiç de yetiştiremedim. Ya çok kötü mü oldu acaba? Sabah kontrol var, unutmayın. Anneme puset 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 puset. El ela se ela sobe nu vai me preso menina linda perigosa rouba mi coração.
Millete gaz vermeye veriyoruz da
Anime puset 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 puset.
Millete gaz vermeye
Arkadaşlar onun kremi İnşallah gelecek. Bugün çok ödevim olmazsa. Yine önceki videomuz gibi inşallah kutuyu kırmayız. <laughs> Onu ben yüklemedim sanırım. Onu da yükleyeyim. Hadi görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sabah kontrol var. Ben unutma. Ben unutursam sabah yorumlara yazın, tamam mı? Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ne çok bay bay dedim ya.